Kıskandıysan yarın seni de gezdiririm müftade. Lan amma uyku bastı ha.
Duy da inanma. Bir gün bir çay bahçesine gitmişliğimiz yok.
Nankörlük etme lan. Bahçedeki 50 bini belediyeciye kaptırmayaydın. Ben seni kebapçıya da götürürdüm ama geçti.
Hangi 50 bin?
Mustafa'nın 50 bin.
Ne? Allah senin belanı versin İsmail. Kalk lan, kalk rezil herif kalk.
Ne oluyor kız? Uyuyordum ben.
Ya sen nasıl dayısın ya? Hiç mi vicdanın merhametin yok?
Ya çiçek çiçek diye tutturdu. Meğersem para gömmüş bahçeye. Belediyeciler geldiler, kepçeyle hepsini aldılar gittiler. Lan sen o yüzden koştun değil mi onların peşinden tazı gibi?
Ya dayı senin bana hiç mi acıman yok? Ya ben ne kadar para kazanıyorum ki? Yenge ben bir de kalktım senet yaptım ya. Sen niye çıkarıp vermedin Mustafa abiye parayı? Yazık değil mi bana ya?
Abartmayın lan, öderiz.
Nasıl öderiz? Nasıl ödeyeceksin İsmail? Aa bu kız şuncacık haliyle gece gündüz çalışıyor, çabalıyor. Ya Allah senin belanı versin be.
Bağırma lan tepemde. Bir sakin olun anlatayım.
Ne anlatacağım? Ben artık senin yalanlarına inanmam İsmail. Ya defol bu evden be, kalk defol.
Üstad seni yemin ederim gebertirim ha.
Sakın! Sakın dokunma yengeme.
Dayına karşı mı geliyorsun lan sen? Yemin ediyorum eşek sudan gelinceye kadar döverim seni ha.
Bana bak. Sakın kıza dokunayım deme, sakın. Neyiz biz be? İt miyiz, köle miyiz he? Höt deyince otur, kalk deyince kalk. İnsanız be biz de insanız. Senin hiçbir vicdanın yok. Niye bize eziyet ediyorsun, zevk mi alıyorsun he?
Lan ikiniz bir oldunuz, beni mi tepeleyeceksiniz? İki laf ettirmiyorsunuz zaten. Yemin ediyorum azıtmayın bak pişman olursunuz ha.
Hiçbir şeyde pişman olmam. Bizim sana ihtiyacımız yok. Senin bize faydadan çok zararın var. Şimdi aha böyle çekip gitsen şuncacık üzülmem.
Lan geberiyorum deseniz bir bardak su var mı ha?
Ben senden hiçbir şey istemem. Ya bu zamana kadar ne istedim ki zaten? Çalış dedin çalıştım dayı. Ne istediysen yaptım ben. Ne kazandıysam hepsini senin eline saydım bir kere ya. Bir kere sana saygıda kusur ettim mi? Sen bana ne yaptın? Sen bana eziyet etmekten başka ne yaptın? Yengem haklı. Biz senin kölen değiliz dayı.
Sen de mi gideyim diyorsun yani? Pişman olursunuz. Yalvarsanız da bir daha dönmem buraya. Bu küflü evde baş başa kalın.
Cehennemin dibine kadar yolun var ha. Gidesin de dönemeyesin inşallah.
Görürsünüz lan siz. Ne demekmiş beni evden kovmak. Yalvaracaksınız, yalvaracak.